Yeni ay, taze enerjilerin, yeni başlangıçların ve dileklerin filizlendiği güçlü bir zamandır. Eğer hayatında bir şeylerin değişmesini istiyorsan bu ritüeli mutlaka denemelisin. Öncelikle sessiz ve huzurlu bir alan oluştur. Bir mum yak, tütsü ile enerjini temizle. Şimdi kağıt ve kalem al. Hayatında neyi çekmek istiyorsan onu şimdiki zaman dilinde yaz. Örneğin bolluk ve bereket bana kolaylıkla akıyor. Derin bir nefes al ve gözlerini kapatarak dileklerinin gerçekleştiğini hayal et. Evrenin sana sunduğu güzellikleri hisset. Kağıdı saklayabilir veya güvenli bir şekilde yakarak niyetlerini evrene bırakabilirsin. Son olarak su iç, doğaya dokun veya kısa bir meditasyon yaparak enerjini dengele. Unutma, evren seninle birlikte çalışıyor. Niyetlerin doğru zaman geldiğinde sana ulaşacaktır. Sen de bu yeni ayda hangi dilekleri evrene bırakıyorsun? Yorumlarda paylaşmayı unutma. Yeni ay, yeni ay ritüeli, anda dilek ritüeli, spiritüel dönüşüm, astroloji, manifestasyon.